Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geri döndük.
Etrafımdaki insanların hepsindeki iyiliği koruyacağım.
<laughs> İyi ki döndük. Şimdi karşımda Argus var. Argus'a karşı 4 levele kadar aslında onun canını bir tık azaltıp ondan önce 4 olursam direkt kesebiliriz o elemanı.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
Tamam. Sıkıntı yok. Kanka kazanırım ben bu takası ya.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Geri git. Şuradan 3-5 altın ne alsak kârdır. Tamam.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Devam edeceğim takasa girmeye. Taşlaştırım da var. O elemanın da ilhamı var gerçi ama. Tamam.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Şöyle yaptık mı keseriz bunu. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben ciddiyim.
Şuradan da altınımı alayım.
Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Sanmıyorum bana geldiklerini.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Şimdi neredeler? Şu an bilmiyorum ama nerede olduklarını.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Bana gelebilirler ama şurayı hızlıca da itmek istiyorum. Baba buradalar mı? <laughs> Şöyle kaçalım buradalarsa.
Lie benim dostum değil.
Nolan gelmiş gerçi, keser bunu.
Bir kötülük.
Kes onu kankam. Ah be, güzel. <laughs> Ben o elemanı bir tur daha düşürürüm şurada.
Mutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi?
Şimdi şöyle gitmiş numarası yapalım. Şurada bekleyelim. Argus kardeş gel bakayım.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
3, 2, 1. Hoş geldin. Ne haber?
Yalnızca zayıflar.
Görüşürüz. Kendine iyi bak kankam. <laughs> Var ya kafayı yedi kafayı. Ben şurayı yine önden ittireceğim.
Gerçek ebediyet.
Oğlum ne kadar öne geçtik o çocuktan. <laughs> Uy, 940 farmı var. Şu arkadaşa yardım edelim. Hızlıca alsın bunu. Vur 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 vur. Güzel.
Şimdi ne yapmalıyım?
Nice.
Hepsini yenmeli miyim?
Var ya bundan daha iyi bir başlangıç olamaz da. Argus kardeşim hoş geldin.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Ultim yok ama. Yengeç oynar mısın? Çalmaya çalışırım onu senden bu arada. Haberin olsun, çalarım da. Geri çekil atıyor ama ben onu alırım kanka.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Erken çıktık galiba. Şuradan görüşümüzü alalım gene. Aynen aynen.
Şöyle bir alayım seni ultiye. Kanka öldün sen. Sen öldün. Kendine iyi bak. Seni de kesebilir miyim diyecektim ki. Kaçarız bence. Nice. <laughs> Bye bye gençler. Kendinize dikkat edin.
Merak ediyorum.
Hatta base atmayacağım. Şu büyü direnci ayakkabısını bir tamamlayalım. Güzel gitmişler buradan. Şurayı ittirelim.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi
Şimdi canı fullemeye gerek yok. Argus şu an benim için tehlike değil ki eleman orada bile değil. Açarmışım orayı ya. Tüh.
ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Gel bakayım. Tamam. Minyonları önden alalım. Kötü oynadım orayı. Derken bu eleman bizi oynayacak mı? Bak keserim seni.
İnsanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Keserim seni, rahat dur.
Anlamlı bir yenilgi.
Gençler taşlaştırım olsa oynarım direkt de. Şunu alalım bence. Oynarsa ölür. Gel. Kanka erken mi basmayacaksın? Sonra? Kendine iyi bak. <laughs> Kafayı yedi çocuk. Harbiden kafayı yedi çocuk. Kankam. Argus Yin'in counter'ıdır. Doğrudur ama bu kadar Yin maçı oynadıktan sonra artık bizim için counter'ı değil be agam. Şu minyon ölsün. Öl öl öl, güzel. Şimdi artık burayı salalım arkadaşlar. Hazır bu kadar öndeyken şunu bir çıkalım.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Kanka stunladım onu. Vur vur vur, kestik bunu. Güzel. Argus buraya gelir mi yine? Aha. Reis. Kral görüş mü verdik sana? Gel bakayım. Bak şimdi başka taktikler. Şimdi şöyle stunlayalım. Canını dolduramasın. <laughs> Çıkışta da öl. <laughs> Mike Tyson. Mike Tyson.
Ne de pes ederim.
6 diyorsun. <laughs>
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
Şimdi tamam, bunu çıkmamız çok iyi oldu bu arada. Biraz korurum kendimi Joy ve Novaria'dan. Ultim yok. Novaria öldü. Ay Novaria diyorum. Joy öldü. Kufra buraya gelebilir. Gel bakayım.
Bir saniye, adamlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Novaria gelirse keseriz.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Keserim bu arada Kufu.
Gel. Çok öndeyim kanka. Oy ama öndeyim de işte şey çıktık ya, hasar yok gençler. Çık abi. Güzel. Kufa öldürttük bu arada. Argus da ölürse var ya mükemmel olur. Gelsenize şunun blues'unu çalalım hızlıca. Güzel.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım?
Ya Midas çıktığım için hasarım eksik kaldı. Çok normal ama çok öndeyim yani. Midas çıktığım için hiç pişman değilim de.
Ben ciddiyim.
Bu kadar öndeyken ölmeyeyim yani.
Korkuyorum.
Şimdik. Buraya biri gelirse keserim. Ki gelecektir.
Dostum değil.
Şu aha Argus bro. Bro! Bro kendine iyi bak. Oğlum akıllanmadın mı, çıkmıyorsun buradan ya. Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben buradan çıkarım.
Buna dövüş mü diyorsun?
Oy! Kaç. <laughs> Kaç kaç, yetişemedik Moskova. Johnson mükemmel geldi de. Şunu ittirip base atalım.
Bu yenilebilir bir şey mi?
Şimdi aslında base atmasam, yenilenme bassam. Şurada minyonlarla canımı dolduramaz mıyım? Doldurabilirim bence. Güzel. Bir vuruş daha attık mı? Nice. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Kufra şuraya atlar mı acaba? Kadita gereksiz girdik oraya tek başına çocuk ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çıktı güzel.
Kim olduğuma yalnızca ben karar
Keserim o elemanı, gel. Flash da attı. Çok iyi. Kendine iyi bak. Güzel. Çık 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 çık. <coughs> Şimdi zırh delmeye gerek var mı? Yok. Biz umutsuzluğu tamamlayalım. Bunu Irithel alsın. Çok öndeyiz ya. 10k altın farkı var. Bu maçı hızlıca bitirmek lazım.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Şimdi Lord almamız lazım en hızlısından. Keşke hiç kaplumbağa almasaydınız. Erken Lord alırdık var ya.
İşler kızışıyor.
Bir tık uzamış oldu maç.
Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Doğa rüzgarı var mı elemanda? Yok. Kufra buraya atlar mı sanmıyorum. Oyna oraya. Oynamadı. Kanka direkt Lord'a girelim ya.
Anlamsız bir zaferden daha iyi.
Şu yukarıya dönecek birisi. Kim döner? Gördüler mi beni la? Gir orada kanka.
Etrafımdaki insanların içimdeki iyiliği koruyacağım.
Biri gelirse keserim. Oy. Güzel deneme bu arada. Görüş aldılar. Güzel. Sıkıntı yok. Aldık Lord'u.
Takımın lordu katletti.
Bu tarafa gittiğimi sansınlar. Şuradan belki birini yakalarız. <coughs>
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Novaria'yı ya da Moskova'yı yakalarsam mükemmel olur. Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama. Şimdi benim sıram.
İttir beni. Güzel. Orada ne oluyor derken mükemmelsin. Gençler bitirmemiz lazım.
Benim dostum.
Bitirelim bu maç uzamasın. Hiç gerek yok derken Johnson! Mükemmel oynadı orayı Johnson. Bitir. <laughs> Oy çok iyiydi lan. Helal. Vallahi Argus kardeşim o kadar kesmemize rağmen küfür etmedin ya. Seni tebrik ediyorum. Kusuruma da bakma ama oyunumuzu da oynamak zorundayız. MVP'yi de almışız 8-0-5 ile. Hasarımız da %29. Mükemmeliz. <laughs> Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.